Sen bana bunun hesabını vereceksin. Ulan biz ne hayaller kuralım, hanımefendi teknelerde gitsin anasını satayım.
Evde bir değil, iki değil, üç tane kız var. Biri de çöpü çıkarayım da kokmayalım demez. Hey Allah'ım sabır. Hayırdır? Ne bekliyorsun sen bu saatte burada?
Kızını bekliyorum Salih Baba. Asıl size hayırdır bu saatte. Senin haberin var mı kızın nerede ha? Biliyor musun?
Sen bana kızımın hesabını mı soruyorsun? Terbiyesiz!
Baba öyle hesap sormuyorum da yani.
Ben senin baban değilim. O yüzüğü attığından beri sen de kızımın nişanlısı değilsin.
Salih Baba yüzük mevzusu başka. Ben bu gece Gülru'yu el alemin teknesine binerken gördüm. Kolunda da o Gülfem Hanım'ın o deli kardeşi.
Haberim var. Kızım hangi saatte nerededir? Kimin nedir benim haberim de var, rızam da var. Başında ben varken kapılarda dikilip hesabını sormak sana mı düşmüş? Terbiyesiz utanmaz herif.
Salih Baba ayıp oluyor ama.
Ayıbı senden mi öğreneceğim? Asıl senin benim kızıma yaptıkların ayıp. Defol git evimizin önünden. Defol git, defol.
Salih Baba tamam dur. Salih Baba sakin ol. Salih Baba bir nefes al. Nefes al baba.
Sen, dur sen ne zannediyorsun kızıma? Ne zannediyorsun?
Salih Baba. Yonca! Yonca! Salih Baba bir nefes al dur. Sakin ol. Salih Baba sakin ol. Salih Baba. Ambulans! Yonca! Salih Baba dur tamam. Dur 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 tamam. Bir şey yok. Bir şey yok baba dur kafanı kaldır. Yonca!
Çiçek limonlu su yap babama. Daha tansiyonu düşmemiş, hala yüksek.
Ya hastaneye mi götürsek abla?
İstemez.
Ya sen de git artık istersen.
Ya ben şeyden hani araba var sonuçta altımızda. Sıkışır mıkışır Allah muhafaza hani ben şipşak şey...
İstemez dedik.
Bir kusur ettiysem affedersin Salih Baba. Hani niyetim kötü değildi. Olamaz da zaten. Hayırlı geceler.
Mert? Baba? Baba ne oldu?
Sen artık aklını başına alacaksın kızım. Gecenin bu saatine kadar onun doğum günü, bunun doğum günü bitti. İlkti ve sondu. O serserinin ağzına bir daha laf da vermeyeceksin. O serseriye merhaba da demeyeceksin.
Baba.
Baba maba yok. Kendini bileceksin Gülru. Yetti. Mert'i de, Gülfem Hanım'ı da, Ömer Bey'i de, Cihan'ı da yetti.
Hadi baba hasta oldun zaten. Otur artık hadi babacığım. Hadi gel hadi. Hadi gel hadi gel.
Hadi gel baba.